Ne diyorlar? İmkan dışı. Hadi diyelim ki kabul ettik. Allah'ın peygamberinin Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gidişini kabul ettik. Ama yükseliş 7 kat sema mümkün değil. Akla aykırı, izana aykırı diyorlar ve inkar ediyorlar. Şimdi bu adamlara gidin sorun. İngiltere'nin uzaya uydu attığını kabul ediyorlar. Çin'in Mars'a uydu yolladığını kabul ediyorlar. Böyle bir gücü var diyorlar. Amerika'nın Neptün'e, Jüpiter'e uydu yollamasını kabul ediyorlar. Akılları bunu alıyor. Çünkü kuvvetli ülke hocam diyorlar. Bunlar yapar ya. Bunların tekniği çok gelişmiş. Yapar diyorlar. Tuvalete gitmek zorunda olan kulların yaptığı teknolojik ilerlemelere iman ediyorlar. Ama yerleri ve gökleri aletsiz yaratan Allah'ın bir kulunu yerden semaya çekmesine inanamıyorlar. Akılları almıyor. Allah bunu yapamaz ya diyorlar. İnsanın bir uzay mekiğini yükseğe çıkartmasına, dünyanın semasına çıkartmasına inanıyorlar. Ama Allah'ın bir insanı çıkartabileceğine inanmıyorlar. Burada bir problem yok mu kardeşler? Bu inançta bir problem yok mu? Bu kafa Müslüman kafası değil. Bu kafa Hristiyanlaşmış bir kafa. Bu kafa yoldan çıkmış bir kafa. İnanmıyor, iman etmiyor. Şimdi bu mezhepsizlere, bu reformistlere sorun. Kardeşim meleklere inanıyor musun? Zaten bir adam dese ben meleğe inanmıyorum, kafir gider. Bu kitap meleklerden bahsediyor. Bu reformist diyecek ki inanıyorum tabii ki. Kur'an meleklerden bahsediyor. Peki melekler bir anda yerden göğe 7 kat semaya çıkabiliyor mu? Bütün mezhepsizler, istisnasız der ki çıkar. Peşinden bir soru daha sorun. Kardeş, melek mi üstün, peygamber mi üstün? Ne diyecek? Peygamber üstün. E kardeşim, meleğin çıktığına inanıyorsun da meleklerin peygamberlerinden bile üstün olan Muhammed Aleyhisselam'ın çıktığına nasıl inanmıyorsun? Şimdi meleklerin peygamberleri vardır. Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail. Allah'ın selamı onların üstüne olsun. Bunlar meleklerin liderleridir, peygamberlerdir. İner ve çıkarlar. Bir anda iner ve çıkarlar. Şimdi peygamberlerin rütbece en aşağıda olanı. Bu meleklerden üstün müdür, aşağıda mıdır? Peygamberlerin rütbece en aşağıda olanı bu dört büyük melekten üstündür. Çünkü peygamberlerde nefis vardır, meleklerde nefis yoktur. Peygamberi üstün kılan şey budur. Şu halde meleğin çıktığına inanan bir kul düşünün, Allah Resulü'nün çıktığına inanmıyor. Bu neyin kafası kardeşler? Neyin kafası? Bak bu hafta bir şiir yazdım. Bugün özellikle bu reformistleri gördüm, bu mesajları falan gördüm. Çok üzüldüm. Miraca bir şiir yazdım. Şimdi okuyacağım inşallah. Bir örnek daha vereceğim. Peşinden okuyacağım. Şeytan diye bir varlık var. Şeytan.
İsra'yı inkar edenlere gelsin bu örneğimde. O İsra olayını, yani Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya bir anda gitme olayını inkar eden Müslümanlar, parantez ünlem, ironi yapıyorum, Müslümanlar. Sorun mu Müslümanlara? Kardeşim, şeytan nasıl bir varlıktır? Yani bir anda dünyanın bir tarafından başka bir tarafına gidebilir mi? Gider. Şeytan Allah'ın dostu mudur, düşmanı mıdır? İkinci soru olarak bunu sorun. O diyecek ki Allah'ın düşmanıdır. Bu kitap diyor ki Allah'ın düşmanıdır. Peki Allah'ın düşmanı olan şeytan bir anda dünyanın bir yerinden öbür tarafına gidiyor da Allah'ın dostu olan bir peygamber bir anda dünyanın bir yerinden başka bir tarafına nasıl gidemez? Bu nasıl bir iman kardeş? Sen nasıl Müslümansın ya? Bunlar sapmış, bunlar kopmuş. Bakın, Allah'ın peygamberini hafife aldığımız zaman aşağılama, aşağılama, hafife alma, kalp kirleniyor. Kalp kirlendikten sonra ne oluyor? Mühürleniyor. Allah Teala o kalbi mühürlüyor. Bir kalp mühürlendiği zaman ondan sonra ne diyorsun? Muhammed böyle demiş. Bu senin amcanın oğlu mu ya? Muhammed Mustafa diyeceksin. Allah'ın peygamberi diyeceksin. Muhammed Aleyhisselam diyeceksin. Yücelteceksin onu. Amcanın oğlu değil bu senin. Neden oldu bu? Ufak hafife almalardan oldu. Her şey ufaktan başlar. Bütün bozulmalar ufaktan başlar. Hiçbir bozulma bir anda olmaz. Ufak ufak peygamber dedi, sıradan bir insan dedi, mucizesi yok dedi, özelliği yok dedi, hafife aldı. Hafife aldığı zaman ne oldu? Kalpteki muhabbeti, sevgisi gitti. Kalpteki muhabbeti gitti, ne oldu? Belediye başkanına Sayın Ahmet bilmem ne diye hitap etti ama bizim peygamberimize Muhammed dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem. İşte sapmalar buradan ortaya çıkıyor. Şu şiiri okuyayım. Miraç. Bir modernist ihanet Allah'ın Resulüne, küfürler, hakaretler inancın usulüne. Şu Müslüman gökteki uyduya inanıyor, Allah peygamberini çıkartamaz sanıyor. Asansöre biniyor, yükseliyor kat be kat. Ama iman etmiyor, kalbi çiğ, aklı sakat. İnsanların yaptığı bir uçakla uçuyor, Yaradan'ın gücüne söz gelince kaçıyor. Oysa iman edenler gayba iman etmiştir. Bakara'nın başında bir tek ayet yetmiştir. Dostu Cebrail ile huzuruna yöneldi. Amener Resulü ile ettehiyyatü geldi. Ebu Zer sorduğunda orada olmak isterdim.
Buyurdu ki Allah'ı bir nur olarak gördüm. Ne mesafe, ne menzil, dil aciz, başka bir şey. Gözü bir an şaşmadı, yok oldu orada her şey. Kab-ı Kavseyn hükmünde yay ile tel misali, benliğini kuşattı sahibinin visali. Rahman'dan isteyince bire ondu cevabı. 5 vakit namaz için 50 vakit sevabı. Sevin mümin kardeşim, bu mübarek gecedir. Yükselmek istiyorsan sana miraç secdedir. Allah Teala bu mübarek geceyi layıkıyla idrak etmeyi bize nasip etsin.